İnsanlar kendi imkanıyla piyasa şartlarında konut sahibi olamadığı için sosyal konut projesi yapılıyor. Düşük gelirlilere yapılan sosyal yardımları bir hizmet olarak anlatıyorlar. Bununla da övünüyorlar. Biz bunu daha önce de söylemiştik. Fakirliğin arttığının bir göstergesi bu. Yani sosyal yardımlar katlanarak artmış AK Parti iktidar döneminde. Evet, tabii sosyal devlet anlayışı güzel bir şey ama devletin asıl görevi o yardıma muhtaç, sosyal yardım almaya muhtaç insanların alım gücünü, refah seviyesini arttırabilmek. Daha çok fakirleşen insana, daha çok fakirliğin artmasıyla onlara daha çok sosyal yardım yapmak bir hizmet olarak sunuluyor. Doğalgaz kullanımı yaygınlaştı denilmiş. Evet, doğalgaz yaygınlaştı ama doğalgaz faturasını ödeyemiyoruz. Bu sefer de doğalgazı kullanamıyoruz. Daha önce söylemişti Sayın Cumhurbaşkanı, işte Avrupa'da, Amerika'da raflar boş diye. Biz de demiştik ya bizde de raflar dolu ama bizde de cüzdanlar boş. Şimdi doğalgazla ilgili de aynı durum söz konusu. Yani bu hizmet olarak bunlar anlatılmış. Bir de tabii daha önce de ben hep ifade etmiştim. 2023 vizyonuyla ilgili hedeflerini ne kadar tutturabildiler ki bu yeni vizyonla ilgili hedefler de tutturulabilsin. Mesela 2023 vizyonu diye 10 sene, 12 sene bütün mitinglerde, seçim dönemlerinde propaganda yaptılar, anlattılar. 2023'te 2 trilyon dolar milli gelirimiz olacaktı. Şu anda 2023'e geldik. Orta vadeli programla da 2023'ün hedeflerini de ortaya koydular kendi ağızlarından. 900 milyar dolar seviyesinde bir milli gelir ancak olabilecek. Yani yarısının dahi altında hedefin. Kişi başına 25 bin dolar milli gelir hedefleniyordu. 10.700 dolar seviyesinde olacak. Yarının da altında %40'ı seviyesinde. İhracatımız 500 milyar dolar olacak 2023'te diyorlardı. Şu anda 170-180 milyar dolar seviyesinde. İşsizlik %5 olacak deniyordu. İşsizlik resmisi bile 12-13 seviyesinde ki aslında gerçek işsizlik rakamının bunun da üzerinde olduğunu oranının ifade edebiliriz. Enflasyon tek haneli olacak diyorlardı. Yıllık enflasyonu bırakın, aylık enflasyon bile çift haneli hale geldi. Bugün %83 TÜİK'in özel tıraşlanmış enflasyonu, %10'un altında tek haneli bir enflasyon hedefi nerede? Bugün gelinen nokta nerede kaldı ki dediğim gibi %186 olarak hesaplayan bu enflasyon araştırma grubununki daha gerçekçi.
Sizce bugün ne efendim enflasyon? Gerçekten. ENAG diyorsun. ENAG. Devlet kurumuna